Pas Engin girdi araya şimdi Anıl. Portal grubun on numarası Anıl. Etkili bir isim. Şimdi sağ tarafa doğru bir pas. Derin gönderilen bir top Engin vurdu. Çok şık döndü Eray'dan sıyrıldı Metin. Ayakta kaldı. İçeri gönderilen top ve gol. Şutu. İstediği şutu çıkaramadı Metin. Out. Girdi Portal grup oyuncuları. Şimdi Engin. ikiye iki pozisyon. Engin rakibinden sıyrıldı. Engin bu kez içeri çevirdi. Muhammed'in müdahalesi. Atak devam ediyor. Anıl çekti topu. Anıl sol ayağıyla vurdu. O baskısı vardı. Ahmet hata yapmadı orada. Şimdi bir diğer Ahmet, Ahmet Kambollu. Sol tarafta Metin Tekin kaleyi yokladı. Out. Yanı. Döndü geriye Ahmet Kambollu. Metin Tekin. Biraz bekledi, şimdi oynadı Engin'e. Engin. Engin sol ayağıyla kaleyi yokladı. Barış karşısında Veysel'in. Veysel döndü kaptanı Metin'e. Metin Tekin uzaklardan kaleyi yokladı. Ahmet Erseken top. Şimdi işaret geldi. İbrahim vurdu, dışarı attı. İbrahim penaltı. Anıl. Anıl kaleyi yokladı, mükemmel. Kaleyi yokladı. Orada etten duvar ördü adeta savunma. Bir şut ve gol geldi. Maça tekrar denge geliyor. Ahmet Enes. Ahmet Enes Kanbollu uzaklardan kaleyi yokladı. Musa'da. Anıl bir çalım fakat arkasında hiç takım arkadaşı yok. Şimdi Metin Tekin. Metin Tekin sol tarafta Engin'e. Engin gelişinde bir şut direkten dışarı. Şimdi işaret geldi. Metin Tekin. Metin Engin oynadı. Engin kaleyi yokladı. Savunmada sebep oldu Batuhan'ın. Barış. Barış bir çalım denemesi. Araya girdi orada Muhammed. Şimdi Metin Tekin. Topla çıkan isim Metin Tekin. Kaleyi yokladı. Bir gol daha geldi. Araya girdi orada Muhammed. Şimdi Metin Tekin. Topla çıkan isim Metin Tekin. Kaleyi yokladı. Bir gol daha geldi. Adeta sağanak bir yağmur gibi. Son on dakika için.